Selam millet, ne haber, ben Mert, nasıl gidiyor? Umarım keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar ben şimdi işten geldim, yemek yedim, biraz işlerim vardı, onları hallettim. Şimdi arabayı yıkamaya gideceğim. Yani bu ne biçim video demeyin, çünkü arabam gerçekten çok pis. Onu görmenizi istiyorum içini. Son zamanlarda, yani son zamanlarda dedim, yani bu işte kurs döneminde falan ben arabayı çok saldım böyle. Yani hep böyle pis kalıyor ve hani çok pislenene kadar yıkamıyorum. O yüzden eee, şimdi yıkacağım. Bir de internetten bir şey görmüştüm. Bu beyaz sirke bir de Hindistan cevizi yağıyla arabanın şeyleri gidiyormuş. Eee, nasıl diyeyim size? Çizikleri gidiyormuş. Çizikleri gittiği için de onu da bir denemiş olacağız. Onu da denemek, denemek istiyorum. Bezleri de yıkadım. Bezler yağlı falandı. Onları da bir yıkacağım şimdi. Yıkadım, temizleyeceğim şimdi. Kurulayıp gideceğiz bakalım. Bu arada şöyle söyleyeyim. Bu videoyu böyle part parta ayıracağım. Giriş, başlangıç. İşte o şeyi denediğimiz bölüm, çizikleri aldığımız bölüm. Bir de arabayı yıkadığımız bölüm olarak üç parta bölmeyi düşünüyorum. Şunu da ekleyeyim. Bu video sadece bu kadar sürecek. Arada sohbet, yani bunları yaparken tabii ki de sohbet edeceğiz vesaire. O ayrı bir şey ama sonra bana gelip zamanımı çaldın, ne boş videoymuş falan filan deyip ağlamayın. Çünkü geçenlerde birisi bana şey yazmış. Yani zamanımı çaldın, hayatımda gördüğüm en boş, boş videoydu bilmem ne. İşte hakkım, hakkımı yedim bilmem, hakkıma girdim falan dedi bana. Biraz içerledim ben o duruma. O yüzden şimdiden peşin peşin söylüyorum. Ee, video bu kadar olacak yani. Gideceğiz şimdi, çizikleri halletmeye çalışacağım. Ondan sonra arabanın dışını yıkayacağım. Ondan sonra paspaslarını yıkayacağım. Ondan sonra içini süpüreceğim. Ondan sonra torpidoyu falan sileceğim. Bagajı falan temizlemeye çalışacağım. Yani bunları yapacağım. Bunun dışında sohbet edeceğiz. Benle beraber olacaksınız. Bu kadar. Hani yetmiyorsa artık yapacak bir şey yok. Peşin peşin bunları söyleyeyim ikinci dakikada. Böyle bütün video boyunca vaktinizi çalmak istemem tabii ki de. Hadi bakalım o zaman arabanın çizikleri kısmına hemen geçelim. Araba gerçekten leş gibi. Arabayı şimdi size hemen gösteriyorum arkadaşlar. Yani umarım iyi, çok korkmazsınız. Ben görünce biraz korktum açıkçası. Gerçekten çok kötü ya. Arabanın çiziklerine de hemen geçeceğiz. Arabayı bir göstereyim son halini. Yani ilk halini, sonra da son halini göstereceğim yıkadıktan sonra.
Yani burada kapak falan var. Şöyle. Bu lekeler geçmiyor zaten. Bunu bu şeyde burada gratis gibi mağazalar var. Müller ve D M. Orada bir tane halı yıkama makinesiyle halledebileceğim diye düşünüyorum. Ona bir bakacağım. Bakın burada kahve çöpleri, depozitolar. Bu depozitoları şimdi gidip vereceğim. Parasını alacağım. Arabayı yıkayacağım. Burada cam sili de aldık. Yani arabanın işi anlayacağınız arkadaşlar felaket. Hemen arabayı bu çiziklere bir bakmaya geçeceğim. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Bak buralar. Buralar. Bildiğin zımpara çiziği gibi şeyler bunlar. Bak burası. Umarım gözüküyordur ve görüyorsunuzdur. Şimdi o çizikleri yok etmeye çalışacağım. Ya arabanın, arabanın çiziklik tarafı kalmamış gerçi. Dolu hasarlı. Benim arabam komple dolu hasarlı. Zaten arabaya şey verdiler. Total Schaden diyorlar. Yani araba, arabanın komple sigortadan ben parasını aldım. Komple yani. Hatta fazlasını aldım. O hikaye de güzel hikaye. Onu da başka zaman anlatırız. İşte arabanın çizik kısmı burası. Şöyle. Şimdi kuru suyla sileceğim bunu. Bakalım nasıl olacak. Sonra depozitoları satacağım. Çöpleri atacağım. Hemen arabayı yıkamaya geçeceğiz. Sizce oldu mu? Vallahi hiç bilmiyorum. Oldu mu, olmadı mı? Hiçbir fikrim yok. Yaptık. Olursa olur. Olmazsa sağlık olur. En fazla. Taş attık da kolumuz mu yoruldu yani? Şöyle cam sille sıkalım. Hemen bakalım. Oldu mu olmadı mı? Gerçekten kötü durumdaydı yani. Şimdi cam sille şöyle bir siliyorum. Arkadaşlar yani hikaye. Öyle aman aman bir şey yapmadı yani. Aman aman derken yani bir kısımlarını sanki götürmüş gibi. Ama hani çizikler müzikler, o zımpara çizikleri falan gitmedi yani. Siz yine şey yaparsınız. Kendinize bakarsınız ama yani kötü bir görüntü vardı böyle zımpara izi gibi. Onu ortadan kaldırmış. Ya da kaldırmamış. Siz karar verin.
Bak buralar zımpara izleri. He, bulaşık, bulaşık teliyle sildim oğlum ya. Burada, burada bant vardı. Sildim onu bulaşık teliyle. Yani bazen gerçekten kafam çalışmıyor. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Bunlar başka, kamera yalnız bir düşmüş gerçekten boynu bükük gibi kalmış. Dur dur, telefonla çekeceğim. Gimbal koruması diye bir şey aldım. Fotoğrafını koydum buraya, bakarsanız. <laughs> Boynu bükük gibi kalmış orada. Ha, şuraya bak. Şuraya pisliğe bak abi. Bildiğin çöplük. Burada çöpleri atacağım şimdi. Şehre gidip temizleyeceğim. Bir de içecek bir şey alacağım kendime. Kolayı da aldım bu arada. Hadi başlayalım. La geçen gün araba, ayakkabım yırtıldı. Hah, görüyor musun? Fakirlik.
Çok yoruldum. Arkadaşlar gerçekten yoruldum yani. Terledim, yoruldum. Zaten işten gelmiştim. Hiç durmadan arabayı temizlemeye geldim. Yani bayağı yoruldum. Terledim de görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şimdi gideyim bir araba kokusu alacağım kendime. Ondan sonra bir bakalım. Sonrası Allah kerim. <laughs> Araba kokusu almasam aslında bizimkilerden mi istesem? Bir Türkiye'li, bir Galatasaraylı bir araba kokusu istesem fena olmaz. Böyle asayım buraya, kalsın, kokusu geçse de kalsın burada. Dur bakacağım. Onlara öyle yapalım. Şimdi arkadaşlar arabanın içini göstereceğim. Geldiğim yere gideceğim tekrar. Kendimi de göstereceğim. İki muhabbet ederiz. Ondan sonra videoyu kapatırız. Arkadaşlar şimdi araba bitti. Mikrofonun da çok az şarjı kaldı. yüzde on şarj kaldı. Mikrofonun şarjı bitmeden hemen bu videoyu bitirelim. Arkadaşlar araba bitti. Şu anda tertemiz ve içim mis gibi kokuyor. İnanılmaz bir şey var içimde. Huzur var şu anda içimde. Aslında bakarsanız hani dediğim gibi belli bir dönemden önce ben çok arabama dikkat ediyordum. Kendi işte evdeki düzene çok dikkat ediyordum, şey yapıyordum. Bir yerde bende kayış koptu. Yani bu temizlik konusunda böyle kafam çok dağıldığı dönemlerde her şeyi sal-, salıyorum. Yani bilmiyorum neden oluyor bu, tamamen istemsizce. Hani tamamen içten gelen bir şey ve hani hiçbir şey yapmak istemiyorsun ve yani ne işte atıyorum bir çorabını da kaldırmak istemiyorsun odanın bir köşesinden. İşte güzel bir temizlik yapmak istemiyorsun veya işte yapmak istediğin zamanlarda da kafanı dağıtmak istiyorsun. Çünkü e, temizlik gerçekten yani evdeki dağınıklık veya arabandaki veya kullandığın bir eşyadaki bir yer, bir yerdeki bir alandaki dağınıklık senin kafandaki dağınıklığa işaret ediyor ve o dağınıklığı toplamadan o kafandaki dağınıklığı da maalesef toplayamıyorsun. Diyorsun ki abi ben önce bir etrafı toplayayım. Yani ben öyle diyorum. Ben önce bir etrafı topluyorum. Toplarken o dağılmış kafamı oradaki to- topladığım eşyaları toplarmış gibi topluyorum. O yüzden iyi dönemlerime gelmeye başladığımı hissediyorum ve eski kendimi bulmak üzereyim. Ve onu çok özledim gerçekten. Çok hani bilmiyorum, benle yaşamadığınız için bilmiyorsunuz ama son dönemi ben size özetleyeyim. Çok suskun, kendi halinde sürekli düşünen, kendi kendine konuşan, yeri gelen kendi kendine tartışan bir insan oldum. Kendi kendine konuşma hep vardı ama tartışma yeni yeni çıkmaya başladı. Ee, O yüzden hani bu işte borç meselesi, biraz zorlanmam, işte buradaki iş süreçlerim, işteki işte Burger King'deki süreçlerim falan çok böyle değişik bir süreç oldu. Ve mental olarak, yani psikolojik olarak demiyorum, mental olarak biraz bozuldum yani. Onu düzeltmeye çalışıyorum açıkçası. Ben altı aylık kursu düzeltmeye çalışıyorum. İşte oradaki açığı kapatmaya çalışıyorum. Yani bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum ve sizin inanın bu durumda etkiniz çok fazla. Yani çok fazla yararınız var. Sizlerle konuşmam, sizlerle sohbet etmem, işte sizlere günümü anlatmam veya bir günümü geçirmem beni şey olarak motive ediyor, yani mutlu da ediyor. O yüzden ben size şöyle bir kısa bir arabayı göstereyim. Nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Bir yorum yaparsınız. Şu anda içi zaten gerçekten mis gibi kokuyor. Hızlandırılmış halinde videoda izlediniz. Yanıma Türkler falan geldi. Ee, selam verecektim aslında ama bilmiyorum. Bu konuda biraz çekimserim. Selam vermem, konuşmam, insanlarla tanışmam gerekiyor ama olmuyor işte. Bu arada çalışırken e, postane işi yapıyorum biliyorsunuz. Benim bölgem değişti. Königsbrunn'da başka bir bölgeye geçtim. Orada bir kadınla rastlaşıyoruz. Kadın sürekli, yani sürekli dedim, iki seferdir rastlaşıyoruz. İlk rastlaştığımızda bana Merdo diye seslendi. Merdo diye seslenince ben böyle bir şok oldum zaten. Hani ne alaka abi falan. Ben seni YouTube'dan takip ediyorum. Selam dedi. Dedim selam. Sonra ikinci seferde bugün karşılaştık. Sonra dedi ki Merdo dedi yine karşılaştık. Ya dedim yine karşılaştık. Selam selam öyle. Ya çok vaktim olduğu için, olmadığı için maalesef durup konuşma şansım olmuyor. Çünkü gerçekten işi öğrenme aşamasındayım. O yüzden e, kendisi kusura bakmasın. Ben size hemen arabayı göstereyim. Ondan sonra eve gidiyorum. Evde biraz daha işlerim var. Onları da halletmem gerekiyor. Sonra edit falan yapmam gerekiyor. Bir ton işim var. Gerçekten yoruldum. Duş almam gerekiyor. Bir sürü işim var. Onları halledeyim. Hemen şey yapalım. Arkadaşlar arabayı gösteriyorum. Sonra ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın beyler. Gerçekten seviliyorsunuz. Gerçekten e, burayı bir günlük gibi, bir anı, anı biriktirme yeriymiş gibi görüyorum. Ve o anıları biriktirirken insanlarla sohbet edebilmek, konuşabilmek, insanlar beni anlayabilmeleri, yani olumlu veya olumsuz yorumlar, ben her şeye açığım. Ama tabii ki de kişisel değerlerimizi ve kişisel işte ailevi değerlerimizi ortaya katmadan bir şekilde her türlü yoruma açığım. Her türlü konuşuruz, tartışırız, yeri gelir. Şey yaparız. Gerçekten seviliyorsunuz. İyi ki varsınız. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Arabayı izleyin. Güzel oldu, temiz oldu. Huzurluyum, mutluyum. Görüşürüz.